Selamünaleyküm. DERTLİNİN dilinden dertler anlar. Mübarek Ramazan ayı yaklaşıyor. Nedir bu ayı diğer aylardan mübarek ve hayırlı kılan özellik? Sevap boyutu evet büyük ama onu bir kenara bırakıp bir düşünelim. Empati yapabilmek arkadaşlar. Açın susuzun halinden anlamak. Rabbimizin bizim aç susuz kalmamıza, ibadetimize ihtiyacı mı var? Elbette hayır. Yine bizler için bu hallere girmemizi bekliyor. Çünkü bu hallerin bize katkısı var. Rabbimiz istiyor ki size imtihan olarak infaka yönlenin, fakire muhtaca yardım edin, onları fark edip görün, harekete geçin diye bazı kardeşlerinizi bu müşkül halleriyle imtihan ediyorum. Onların duygusuna girin, biraz üzülün ki merhametiniz artsın istiyor. Aynı duygu durumuna Filistin'deki kardeşlerimiz için de girmeliyiz. Bir insanın acısına ortak olmak için hayatı onun penceresinden bakmak gerekir. Ben danışanlarımı görüşmelerimiz esnasında en çok bu şekilde katkıda bulunabiliyorum. Çünkü bir nebze de olsa onun yerine geçip, onun duygularını yaşayıp, onun ruh haline, bedenine yansıyan o halleri, ihtiyaçlarını daha kolay tespit edebiliyorum. Geçenlerde şehirler arası bir seyahatteyiz. Sabah namazı vakti girdi. Bir cami, mescit bulup bir türlü namazımızı eda edemedik. Arda arda sıralı bir sürü benzin istasyonuna girdik. Sorduk, bir mescit koymamışlar. Çünkü ismini vermeyeyim, bilen biliyor. Bunların çoğu Müslüman düşmanı, bu zihniyetteki yabancı firmalar. Bu da gündeme gelmesi gereken ayrı bir mesele ama şimdi konumuz bu değil. Baktık artık vaktin çıkma ihtimali var. Yağmur, çamur, işte soğuk demeyecek. Artık mecbur bir yerde en müsait bir kenara çekip kılmamız gerekiyor. Bunları neden anlatıyorum? Asıl mesele şu anda sürekli bu şartlar altında olan, yani çamurlar içerisinde hayat sürmeye çalışan ve ibadetini yerine getirebilen insanlar var. Filistin'deki kardeşlerimiz var arkadaşlar. Şunu biliyorum, bir kere daha hissetmiş oldum. Bilinçli farkındalık, yani kendinden daha zor durumda olanlara bakmak, mevcut durumuna hamd etmek, şükretmek ve onlar için daha huşulu bir duygu ile dua etmek ve yardım noktasında neler yapılabilirle ilgili daha çok kafa yormak için kısa sürede olsa mutlaka benzer koşullarda olmak gerekiyor. Bunun önemini ben bir kere daha anlamış oldum. Geçenlerde bir danışanım diyor ki şükür noktasında çok yetersizim. Fark edemiyorum, bunu hissedemiyorum, mutsuzum. Dedim ki lütfen parmaklarınızı ağzınıza burnunuza götürün ve kapatın ve bir müddet nefes almayın. Sonra birkaç dakika bile sürmedi, bıraktı ve derin bir nefes aldı. Yüzündeki şükür ifadesini gördüm. Hayat da böyledir. Mevcut durumu hamd edebilmek için, birinin duygularını daha iyi anlayabilmek için, ihtiyacının farkına varabilmek için bir müddet de olsa mutlaka benzer koşullarda olmak gerekiyor. Her namaz sonrası unutmayıp dualarımızı onlara katabiliyor muyuz? Boykota süreksiz olarak devam edebiliyor muyuz? Merhameti, toplumsal dayanışmayı, yardımlaşmayı, duygularımızı perçinlemek için bu bir zaruri ihtiyaçtır arkadaşlar.